Aşağıda grafikte A ve B tuzlu su karışımlarının içindeki tuz ve su miktarı gösterilmiştir. Buna göre A ve B karışımlarından otuzar gram alınıp karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz miktarı kaç gram olur demiş. Gençler bakın size burada bir taktik öğreteceğim. Siz de lütfen bunu uygulayın. Önce beni bir dinleyin. Bakın burada grafik okuma önce bir anlatalım. A'yı ele aldığım zaman altı gram tuz girmiş, dört gram su girmiş. O zaman toplamda kütlem on gram mı? on gramın kaç tanesi tuz? Yani kaç gramı tuz? altı gramı. Bana ne diyor? otuzar gram alınıp karıştırıldığında oluşan yeni karışım tuz miktarı. Şimdi A için otuz gram alsaydım kaç gram tuz olacaktı bilmiyorum. üç katı üç katına o zaman X burada ne gelecek? üç katından on sekiz mi gelecek dostlarım? Şimdi B için yapıyorum bak, bu A için. Şimdi B için yapalım. B'de arkadaşlarım bakın burası. dört gram tuz girmiş, altı gram su girmiş. O zaman yine on gram var toplamda. Ama on gramda kaçı tuz bu sefer? dördü tuz. Bana otuz gram al dedi. Ne kadar dedim? Pardon. üç katı üç katından arkadaşlar yine buradan x ne gelecek? on iki gelecek. on sekiz de buradaydı. Yani toplamda on iki artı on sekizden cevabınız Ceyhan olmuş olacaktır dostlar. Toplam kütleyi buluyorsunuz. Tuz miktarını, soruyu hallediyorsunuz gençler.